Merhaba. Türkiye Tarım Kredi Kooperatifi Marketlerinin 29 Ocak 9 Şubat 2025 Yetişen Atılır indirim kampanyasındaki ürünleri sizin için derledik. Lütfen abone olmayı ve bizi takipte kalmayı unutmayın. Peysan tava peyniri 600 gram 79,90. Yayla basmati pirinç 1 kilogram 64,90. 29 Ocak 9 Şubat tarihleri arasında yetişen alır. Dardanel ton balığı ekonomik 3 çarpı 75 gram 104,90. Kahve Dünyası filtre kahve 250 gram 109,90. Yetişen alır. Kocatepe Türk kahvesi 100 gram 36,50. 29 Ocak 9 Şubat 2025 tarihleri arasında yetişen alır. Bingo Matik Konsantre Eko Mutlu Yuvam 8 kilogram 267,90. Viking konsantre yumuşatıcı çeşitleri 72,90. Mutlu sebzeli burgu makarna 350 gram 17,50. Tarım Kredi kırmızı acı pul biber 250 gram 64,50. Yetişen alır. Mabel Marshella duş jeli çeşitleri 64,90. Selpak ekstra yağ emici havlu 8'li 84,90. Yetişen alır. Didi soğuk çay çeşitleri 2,5 litre 38,90. 5 dakika bisküvi 38,90. Mr. Oxy Maxima bulaşık deterjanı çeşitleri 29,90 500 mililitre. 29 Ocak 9 Şubat yetişen alır. Macromax Focus Black Edition otomatik temizlik seti 199,90. Abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Hünnap keçi boynuzu özü 640 gram 109 TL. Nutzz Popz fıstık ezmeli süt mısır 100 gram 19,90. Oylum gofret çeşitleri vanilya, kakao, hindistan cevizi aromalı 400 gram 37,90. Hodi Dubai çikolatası Antep fıstıklı kadayıflı 23,90. Yumis marshmallowlu bisküvi çeşitleri 100 gram 12,90 yetişen alır. İçim süzme peynir yarım yağlı yoğurt 139,90 109,90. 29 Ocak 9 Şubat 2025 Kooperatif marketlerinin ürün kataloğunu sizin için sunduk. Haydi herkes markete.